Evet, bugün 1 Eylül 2014 Torbalı'ya bağlı Ayrancılar kasabasındayız. Rekor Gelişim toprak düzenleyici ürünümüzü çeşitli meyve ağaçlarında ve biberlerinde kullanan üreticimiz Yusuf Aksoy abimizin yerindeyiz. Şimdi Yusuf abi, burada biberlerinize rekor gelişim kullanmışsınız siz.
Evet.
Rekor gelişimin sizin biberlerinizde yarattığı farkı bize anlatabilir misiniz?
Anlatayım. Mesela dayanıklılık çok güzel. Mahsul olarak da görüldüğü gibi ben bunu 4 sefer oldu topladım. Gene üstünde bu kadar verim yaptı.
Şunu bir gösterebilir misin? Yani dördüncü toplamayı yapmışım.
Evet. Bu 5. toplayıcı.
Bu 5 olacak.
Ha, 5. olacak bu toplama.
İşte bu kıl biber mi oluyor abi topladık?
Kıl acı, kıl biber.
Kıl acı biber, doğru mu?
Evet.
Şöyle bakalım.
Evet.
Şimdi ne zaman siz bunu diktiniz?
İşte Ekim bahçe zamanı Nisan aylarında falan işte.
Yani o zamandan bu zamana hala daha biber topluyorsunuz.
Evet.
Maşallah. Ve çok yüksekte bir tohum var. 5. toplayış dediniz.
Evet.
Bundan öncekilerde tahmini olaraktan ne kadar bir ürün toplamışsınızdır?
Bundan öncekilerde bu kadar olmadı. Üçüncü toplamada mı ne bitti yani.
Hı hı. Ama daha sonra yani geçen sene 3.
Geçen seneki bahçemde.
toplamada bitmişti.
Evet.
Ama bu sene 5.'ye geliyorsun, hala devam.
Evet.
<laughs> Maşallah maşallah.
Gerçekten öyle yani.
Şöyle bir ilerleyelim isterseniz abi. Gösterin bize. Bize ne gösterebilirsiniz?
Hepsi normal her bol dökümde, verimde.
Hı hı. Peki siz sulamada size bir avantaj sağladı mı rekor gelişim? Hala capcanlı duruyorlar ama su vermemişsiniz.
Mesela ben bunları unutuyorum sulamayı mesela. Gene böyle diri diri duruyorlar. O derece diyebilirim.
Yani suyu unuttuğunuz zaman bile hala dipdiri.
Yani.
Şimdi burada dolmalık var. Mesela şurada devam edelim. Çekelim abi. Şunlar mesela.
Evet.
Şimdi en büyük özellik benim gördüğüm, şimdi bu Ağustos'un şu an sonunu getirdik. Siz de buyurun abi.
Evet, evet. O kadar sıcaklara rağmen dayanıklılık çok güzel. Verim bolluğu,
Çok güzel. Lezzet nasıl peki?
artışı var.
Lezzet olayınız, acısı?
Lezzet zaten bunlar organik yetişiyor.
Hı hı.
Suni gübre kullanmıyorum mesela.
Tamam. Direkt organik.
Doğal haliyle bu şekilde verim yapabiliyor yani.
Evet. Sadece rekor gelişim kullanmışsınız, söylediniz.
Evet.
Peki şunu söyleyeyim. Havalede herkes biber yetiştiriyor sonuçta. Bu zamana kadar bibere dayanan var mı?
Evet. Biber zaten mesela burada şöyle bir şey var. Artizyen suyundan daha çok dayanıklı oluyor.
Anladım.
Köy suyunda bir kuruma sebebiyet verebiliyor.
Peki sizde herhangi bir kuruma oldu mu?
Değişiklik yapıyor. Yani bizim köy suyu dediğim suyun başı piknik alanımız var. Oradan pınarımız var.
Hı hı.
Ovaya gelene kadar su değişik bir hale geliyor haliyle.
Bozuluyor. Evet.
Kirleniyor.
Bunu ben artizyen suyunda kullanıyorum.
Hı hı.
Ondan da çok fark ediyor verimde de.
Evet.
Ve rekor gelişimden sonra da bu halde daha devam.
Peki şunu söyleyeyim. Rekor gelişim kullandıktan sonra herhangi bir rahatsızlık yaşadınız mı bunlarda?
Hayır hayır hiç. Nasıl böyle aynı o günkü gibi büyüdü.
Herhangi bir külleme oldu mu abi?
Hiçbir şey olmadı. Hiç bak ben buna ilaç bile atmadım. Hiç bir şey yapmıyorum ben buraya.
Maşallah maşallah.
Yani ilaç bile yok bunda.
Yani ben şimdi giderken toplayacağım abi bunlardan.
Evet.
Organik olaraktan biberleri eve götürmem gerekiyor.
Tahlil de yaptırabilirsin yani.
Yememiz lazım. <laughs> Şurada dolmalıklar var. Onları da gösterebilir misin abi?
Evet.
Yani şunlar da dolmalık biberler.
Mesela bak bunlar sulamayı ben unuttum. Geldim bu haldeydi.
Hı hı.
Bir hafta oldu sulayalı. Ondan sonra bak sürgünler başladı. Kendini tazeledi hemen. Hiç korkmuyor yani.
Evet. Evet. Salmıyor kendini. Doğru mu?
Salmıyor. Evet.
Şurada görebilir miyim? Şöyle bir kökte ne kadar dolmalık biber var. Gösterebilir misin abi?
Mesela bak bunda şöyle.
Şimdi sen bunu da aynı şekilde topladın. Doğru mu?
Evet.
Kaç defa topladın mesela?
Mesela bunları bırakıyoruz. Şunları alıyoruz böyle.
Evet.
Gelişiyor sürekli ve sürekli yeniliyor kendini. Bak.
Şurada bir kökte kaç tane var abi, sayabilir misin sen?
Daha hala çiçek verecek. Bak bu hangi aydayız biz?
<laughs> Hala veriyor. Eylül'e girdik şu an.
Eylül'e girdik. Hala yeni.